İyi akşamlar arkadaşlar. Artık iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu şampiyonu Galatasaray diyebiliriz. Bir aksilik olmazsa son dört maçımız bence formalite, artık şampiyonuz. Yarınki derbi maçı da artık bizim için önemsiz oldu. Fenerbahçeliler düşünsün. Maça yine dediğim on birde başladık ki tahmin ediliyordu. yirmi sekizinci saniye Adana Demir net bir pozisyonla maça başladı. Sağdan Derrick Köhn'ün kaçırdığı pozisyonda Mendoza mükemmel bir vuruş yaptı ama şampiyonluk modunu açan Muslera mükemmel kurtardı. Adeta bir sıfır, bir sıfır yenik başlamamıza engel oldu. onuncu dakikada Semih Güler zorunlu bir değişiklik yaptı Adana Demir. on dördüncü dakikada Kerem Demirbay'ın vuruşunda top direkten döndü ki bu, se- bu sezon yirmi sekizinci direğimiz oluyor ki en yakın rakibimizin on altı on yedi olduğunu düşünürsek yani bu seneki rakibimiz direkler diyebiliriz ki ne kadar iyi oynadığımızı da bence gösteriyor direkler özellikle takılmamız. İlk yarı genel anlamda çok iyi değildik. Derrick Köhn'ün bence en kötü maçı diyebilirim. Fazlaca adam kaçırdı. Sol tarafı adeta otobana çevirdi. Bir ara Muslera sol bek yapmaya bile başladı. Kaç kere ceza sahasından çıkıp uzaklaştırdı top var. Aynı şekilde Abdülkerim Bardakçı'nın Balotelli ile olan ikili mücadelesi de yani biraz da Derrick Köhn'ün boş bırakmasından dolayı fazlaca yorulduğunu düşünüyorum Abdülkerim Bardakçı'nın. İlk yarıda üç oyuncumuz dışında çok etkili bir oyuncumuz yoktu. Bunlar Barış Alper ki ilk yarıda bence Barış, Barış Alper üzerinden oyun oynandı. Onun etkili olduğu pozisyonlarda Galatasaray etkili oldu. Onun dışında çok bir etkimiz olmadı. Ne Icardi ne de sahada Ziyech çok bir etki yaratamadı. Mertens ve Muslera bence üç tane etkili oyuncumuz vardı. Özellikle kalede Muslera ki maçta toplam sekiz ya da dokuz kurtarış yaptı ki bir iki tanesi netti. Ben maç önü yayınında maçın üç bir biteceğini söyledim. Maç üç sıfır bitti ama yemediğimiz bir golde bence Muslera, şampiyonluk modunu açan Muslera sayesinde golde yemedik ki ayrıca yemediğimiz gol yemediğimiz bir maç olduğu için de ayrıca memnunum ki onda da Galatasaray bir rekor kovalıyoruz. Daha sonra arkadaşlar ikinci yarı bence kırk beş ile elli beş arasında Rus, Rus ruletine döndü diyebiliriz. Gol atanın iki üçü bulacağı bir maç oldu bence. Adana Demir de geldi. Hatta orta sahalar hızlı geçilmeye başlandı. Nitekim elli üçüncü dakikada Hakim Ziyech'in mükemmel vuruşuyla kaleci tüm çabalarına rağmen kurtaramadı. Burada şunu söyleyeyim. Okan Buruk'la İsmail Kartal'ın bence en büyük farkı bu işte. Okan Buruk yıldız futbolcularla maç kazanılacağını bildiği için tahammül ede-, edebiliyor. Emin olun İsmail Kartal olsa Hakim Ziyech'i bu kadar süre bekletmezdi. Belki ilk on bire bile almazdı.
Ama Okan Buruk işte yani Okan Buruk Okan Buruk yapan bence bu özellik. Yani yıldız futbolcuna verim almayı biliyor. Daha sonra arkadaşlar elli üçte bir sıfır öne geçtik. altmış dörtte bence ilk yarının kötüsü olan Kerem Demirbay ki ilk yarı fazlaca top kaybı da bulundu. altmış dördüncü dakika sağdan çizgiye inip mükemmel bir çal-, çalım atarak uzak köşeye mükemmel bir vuruş yaptı ki kalecinin yapacağı hiçbir şey yoktu. iki sıfırdan sonra psikolojik olarak çöken taraf Adana Demir'di ki bizim artık rahatladığımız, kendi oyunumuzu oynadığımız dakikalar başladı. yetmişinci dakikada çok yorulan ki zaten fizik gücü yani altmışları yetmişleri görebilecek seviyede olan Hakim Ziyech girip doğru bir değişiklikle Kerem Aktürkoğlu girdi. Arkadaşlar son yirmi dakikada özellikle yine bulduğumuz pozisyonlar vardı ki özellikle Mertens'e ayrı başlık at-, açmak istiyorum. Bilmiyorum takip edenler Mertens'i izledi mi? Dakika yetmişte, seksende, seksen beşte kaç kere depar attığını gördüm ki üçüncü golün asistini de Icardi'ye yine Mertens yaptı. Mükemmel bir oyununun dışında yaptığı asiste de bence Muslera'dan sonra gecenin kahramanı diyebilirim. Yani Barış Alper'e özellikle yine ayrı bir parantez açalım. Solda ilk yarıda mükemmel oynadı. İkinci yarıda evet bazen ezdiği toplar fazlaca çalıma girip fazlaca ayağında tuttuğu dakikalar oldu ama fizik gücünden dolayı mükemmeldi. İki kişinin, üç kişinin araya girip topu kaptırmayıp özellikle attığı çalımlar, verdiği paslarla ben Barış Alper'i özellikle ligin ikinci yarısında net, net bir şekilde iyi olduğunu düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar maç içinde hakeme de ayrı başlık açalım. Hakem bence iyi bir maç yönetti. Sadece altmış sekizinci dakikaydı. Yanlış hatırlamıyorsam bir pozisyon vardı. Ee, Kaan Ayhan Gravion'la bir hava topuna çıkıyordu. Gravion baya böyle Kaan Ayhan kafaya yumruk attı. V A R çağırıp oradan bir penaltı alabilirdik. Yani tek kafama takılan pozisyon o. Bilmiyorum, yorumlarda yazabilirsiniz. Onun dışında bence hakem ikili mücadelelerde olsun, faullerde olsun bence güzel maç yönetti ki maçta iki tane sarı kart çıktı. İkisi de biri itirazdan, diğeri de Gravion'un baya Mertens artık çok iyi oynadığı için bir faul yapayım gibisinden baya adama dalıp düşürdüğü pozisyondan sarı yedi. Bizim açımızdan iyi olan şey de yedi tane sarı kart sınırında olan oyuncularımızdan hiçbirinin kart görmeden tamamlaması. Hafta hepsi Sivas, Sivas maçında sahada olacaklar. Güzel bir gün oldu. Yarın maç Fener Beşiktaş maçını da yorumlayacağız. Maç sonrası konuşacağız. Bugünlük için mutluyum. Kanalı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Yani bu şunu da söyleyeyim, videolarımı geliştirip daha iyisini yapmaya çalışacağım. Daha işin başındayım. Yani belli konuları konuşacağız yine sene içi. Haber ederiz. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.